Bekliyoruz. Bugün üçüncü parkımızın açılışını yapıyoruz. Öncelikle Veysel Karani'de bir parkımızı açtık. Yine Akpınar mahallemizde daha önceden bulunan fakat tadilata ihtiyacı olan bir parkımızı sıfır hale getirdik. Yeni baştan yeniledik ve bugün şimdi Safa mahallemizdeyiz. Seçim döneminde ne demiştik? Her birimiz, bütün annelerimiz bizi gördüklerinde ne dedi? Safa Mahallesi'nde hiç parkımız yok dedi. Biz de elhamdülillah burayı bulduk. Arkadaşlarımız, çalışma arkadaşlarıma ben gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Bu park konusunda çok gayretli çalıştılar ve burayı keşfettik. Şimdi sizlere bu güzel parkımızı inşallah bugün itibariyle hizmete sunacağız. Yapım aşamasında da geldik, burayı gördük, komşularımızla konuştuk, memnuniyetleri aldık. İnşallah bugün hizmete sunacağız ve çocuklarımız çok burada güzel günler geçirecekler. Annelerimiz yanlarında dinlenecekler, güzel kamelyalarımızla oturacağız. Güzel bir parkımız var. Tabii biz bu hizmetleri yaparken elimizden geleni yapıyoruz. Ama sonrasında da ne yapıyoruz? Muhtarımıza ve mahalle sakinlerimize, çocuklarımıza emanet edeceğiz. Sizler de gözünüz gibi koruyacaksınız bu parkı. Söz mü? Çocuklar söz mü? Eyvallah, bu sözü de aldık. Siz ne kadar sahip çıkarsanız, ne kadar kollarsanız, gözetirseniz, korursanız, temiz bir şekilde kullanırsanız biz de o kadar şevkle, o kadar e, aşkla yine ne yaparız? Yeni parklar kazandırmanın gayreti içinde oluruz. Çünkü bu yapılan her hizmetin maliyetini bırakın bir tarafa, bir sürü sorumluluğu var. Bunları birlikte paylaşmamız gerekiyor. Bu sorumluluğu birlikte yüklenmemiz gerekiyor. Onun için ben mahallemizden, annelerimizden, çocuklarımızdan bu emanete sahip çıkmalarını istiyorum. Biz inanıyoruz ki, bütün seçim dönemimizde de söyledim. Çocuklarımızın yüzleri gülerse, gözleri güzel bakarsa, mutlu bakarsa, başta anneler olmak üzere bütün toplumumuz da mutlu olur. Elhamdülillah çok güzel bir ilçedeyiz. Sancaktepe ilçemiz İstanbul'un en yaşanılabilir ilçelerinden birisi.
Oğlum işteyim, arayacağım seni, tamam mı? Var mı önemli bir şey?
Diğer ilçelere gidip gördüğünüzde buradaki ferahlığı, mutluluğu sizler de hissedeceksiniz.
Önemli bir şey var mı? Tamam, arayacağım seni hadi.
Bakın, komşuluğun, birlikteliğin, birbirine sahip çıkmanın, Anadolu'muzun kadim değerlerinin yaşatıldığı bir ilçedeyiz. Bunu kaybetmeden ama gittikçe modernleşerek, şehirleşerek ne yapacağız? Değerlerimizi kaybetmeden birlikte el ele ilçemizde yaşayacağız. Ve ben inanıyorum ki herkesin yaşamayı tercih edeceği bir ilçe haline geleceğiz.
Elhamdülillah geçtiğimiz on yıl içinde çok hizmetler yaptılar, yaptık. Çok güzel eserler kazandırdık. Şimdi de işte bu eserleri doya doya yaşayacağımız güzel mekanlar, sosyal alanlar üzerinde çalışıyoruz. Asfaltlama çalışmalarımız başladı. İnşallah bu yaz büyük bir çoğunluğunu tamamlamış olacağız. Yine refüjlerimizde çok güzel süslemeler, çiçeklendirmeler, ağaçlandırmalar yapılıyor. İlçemizi İstanbul'un en güzel ilçesi yapmaya ben kararlıyım. Siz de bana destek olacak mısınız? Evet. Eyvallah, sizlerin desteği olduğu sürece biz her şeyin üstesinden geliriz inşallah diyorum. Ve bu güzel parkımızı hizmete alalım. İnşallah bugün hayırlı uğurlu olsun mahallemize, ilçemize diyorum. Sağ olun, var olun, bizleri yalnız bırakmadığınız için, bu mutluluğumuzu paylaştığınız için hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizler de saygıdeğer